Bizi insan yapan şey, yüzyıllardır filozoflar, bilim adamları ve akademisyenler tarafından tartışılan karmaşık ve çok yönlü bir sorudur. Bizi insan yapan şeyi tanımlayan tek bir özellik olmasa da, çeşitli özellik ve niteliklerin genellikle insanlığımız için temel olduğu kabul edilir. Bizi diğer türlerden ayıran en önemli özelliklerden biri zekamızdır. İnsanlar, karmaşık toplumlar ve teknolojiler geliştirmemizin yanı sıra çevremizdeki dünyayı anlamamıza ve incelememize olanak tanıyan muhakeme, problem çözme ve soyut düşünme dahil olmak üzere gelişmiş bilişsel yeteneklere sahiptir. İnsanların bir diğer tanımlayıcı özelliği, karmaşık bir dil kullanarak iletişim kurma yeteneğimizdir. Bu bizi diğer türlerden ayırır ve deneyimlerimizi ve duygularımızı paylaşmanın yanı sıra soyut kavram ve fikirleri aktarmamızı sağlar. İnsanlar, nesiller boyunca aktarılan zengin bir sosyal ve kültürel gelenekler, inançlar ve değerler tarihi ile kültürel olarak da çeşitlidir. Bu kültürel çeşitlilik dünyayı şekillendirmiş ve insanlık tarihi boyunca hem çatışma hem de işbirliği kaynağı olmuştur. Duygular, kişisel ve sosyal hayatımızda merkezi bir rol oynadıkları için bizi insan yapan özelliklerin de önemli bir parçasıdır. İnsanlar, düşüncelerimizi, davranışlarımızı ve başkalarıyla olan ilişkilerimizi etkileyen neşe, üzüntü, öfke ve sevgi gibi çok çeşitli duygulara sahiptir. Kişisel farkındalık, kendi düşüncelerimizi, duygularımızı ve eylemlerimizi anlamamıza ve bunlar üzerinde düşünmemize izin verdiği için insanların bir başka tanımlayıcı özelliğidir. Bu öz farkındalık, bir bireysellik ve kişisel kimlik duygusu geliştirmemizin yanı sıra iç gözlem ve kişisel gelişimle meşgul olmamızı sağladı. Son olarak, insanlar, dünyayı şekillendiren ve türümüzü tanımlayan sanat, müzik, edebiyat ve teknoloji eserleri üretmemizi sağlayan olağanüstü bir yaratıcılık ve hayal gücüne sahiptir. Resim, yazı, müzik veya diğer ifade biçimleri yoluyla insanlar, tamamen pratik veya işlevsel olanın ötesine geçen şeyleri hayal etme ve yaratma becerisini göstermişlerdir. Sonuç olarak, bizi insan yapan şey karmaşık ve çok yönlü bir sorudur, ancak genel olarak insan olmakla ilişkilendirilen bazı temel özellik ve nitelikler zeka, dil, kültür, duygular, öz farkındalık ve yaratıcılığı içerir. Bu özellikler ve nitelikler, diğerleriyle birlikte, benzersiz ve farklı insanlığımıza katkıda bulunur.
Merak ettiğiniz soruları yorumları yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.